Merhaba Migros TV izleyicileri. Ben beslenme ve diyet uzmanı Taylan Kümeli. Şimdi sizlere harika bir susamlı ekmek tarifimiz var. Bu o kadar kolay ki un yok bir kere içinde. Malzemelerini sayalım dilerseniz. Kaşar peynirimiz var. Neredeyse bir su bardağına yakın rendelenmiş kaşar. 8 yemek kaşığı susamımız var. 4 yumurta, azıcık kabartma tozu ve su. Bu kadar, hepsi bu kadar. Önce susamımızı alıyoruz. Rondomuzda bir güzel un kıvamına gelene kadar çekiyoruz. Evet, susamımız adeta un haline geldi. Şimdi içine diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Yumurtalarımızı kıralım. Şimdi kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Ve kaşar peynirimizi de. Bundan sonrası rondonun hünerine kalmış. Güzelce karıştırıp fırın tepsimize koyacağız. Evet. Evet, karışımımız oldu. Altına yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize koyuyoruz. Bakın ne çok yumuşak ne çok katı bu karışım. 180 derece fırında 22-23 dakika pişirmeniz yeterli. Bu ikindi kahvaltılarında bayılacağınız bir çörek olacak. İçinde gördüğünüz gibi hiç un yok. Sadece susamdan yaptık. Aslında simit gibi ama simit gibi değil. Onun için çok hoşunuza gideceğine inanıyorum. Bir tane yumurtayı aslında sarısını üstüne de kullanabilirsiniz eğer arzu ederseniz. İşte bu kadar. Şimdi fırınımıza alıyoruz. Evet, susamlı ekmeğimiz hazır. Gerçekten harika oldu. Bunu ister ekmek gibi yiyin, isterseniz ikindi kahvaltılarınızla adeta kek gibi yiyin. Yanına isterseniz biraz peynirle zeytinle, içinde var ama harika da olur. Biz güzel susamlı ekmeğimizi hazırlarken mutfağımızı kirlettik. Ama mutfağımızın kirlenmesiyle ilgili hiçbir korkumuz yok. Çünkü Fairy Platinum Plus'ımız var ve üstelik de ekonomik yanıyla, yani nasıl ekonomik yanıyla düşük ısılarda temizlik yapmasıyla bize elektrik tasarrufu sağlıyor. Bunun dışında anti-mat özelliği var. Anti-mat teknolojisiyle de kullandığımız ürünlerde, özellikle tencerelerde ilk alınmış kadar tertemiz bir görünüm yapıyor. İşte bu harika özelliğiyle biz hem mutfağımızı tertemiz yaptık hem de harika bir ürün ortaya çıkarttık. Siz de sağlıkla yiyin, afiyetle yiyin, sağlıkla kalın, hoşça kalın.